OrdanBurdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu hafta BİM marketlerde 9 Mayıs Cuma günü başladı. 16 Mayıs'a kadar geçerli fırsatlar dolu dolu. Küsuratları yuvarlayıp hızlı bir şekilde geçeceğim. Bayağı bir şey var. Emsan derin saklama kabı 18 santim 320 TL. Ahşap kapaklı kulplu kek fanusu 240 lira. Ahşap kulplu erzak kabı 2.1 litre 130 lira. Melamin oval nakışlı sunum tepsisi 90 TL. Aurora kase Paşabahçe'den üçlü takımı 170 lira. Bistro kapaklı desenli saklama kabı tanesi 55 TL. Tefal Simplicity tava 24 santim 550 lira. Tefal manuel rondo 500 ml 650 TL. Ocaküstü tost tavası 650 lira. Emsan derin saklama kabı 20 santim 360 lira. Aurora çay takımı 400 lira. Ahşap standlı kaşıklı baharatlık seti 230 lira. Ahşap kapaklı baharatlık 250 ml 70 TL tanesi. 3 katlı patiseri cam saklama kabı 170 lira. Yumurta saklama kabı 15'li 50 TL. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası 120 TL. Niagara sürahi 200 lira. Çeşitli silikon mutfak gereçleri 75 TL. Fırın seti 480 lira. Tefal krep tavası 550 TL 25 santim çapında. Kare dik kenarlı tepsi 65 TL. Tefal Simplicity tava 32 santim çapında 700 lira. Tefal düdüklü tencere 5000 TL. Tefal wok tava 28 santim 800 lira. İkili tava seti 500 lira. Emsan derin saklama kabı 24 santim çapında 450 TL. Ahşap kulplu erzak kabı 900 ml 90 TL. Tek fiyatlı saklama kabı çeşitleri var. Kapaklı kase var. Kilitli saklama kabı var. Süzgeçli badye var. Dörtlü saklama kabı seti var. Ne alırsanız 50 lira. Akasya servis seti 140 TL. Silikon tutacak nihale tanesi 30 lira. Destek için videoyu beğeni verelim. Yorum yazabilirseniz, abone olabilirseniz de çok mutlu olurum. 3 tekerlekli pazar arabası 400 lira. Aurora pasta tabağı set fiyatı 430 lira. Gala ayaklı çay bardağı set fiyatı 180 TL. Çeyizlik olarak ürünler arasında bu. Cam dondurma tatlı kasesi üçlü 120 TL. Çift renkli çizgili kaselerden 0.4 litrelik olan 12.50, 3 litrelik olan kase 35 TL. Metal ekmek kutusu 170 lira. 3 katlı kristal baharat rafı 150 TL. Sölingen simli meyve bıçağı 100 lira. Elma şekilli çerezlik 8.50 farklı renklerde. Kapaklı borcam 1040 cc 160 TL. Cam kahve yanı bardak 140 TL altılı takımı.
Saplı bölmeli düzenleyici sepet 75 TL. Rot masa sofra 550 TL. Tek fiyatlı mutfak banyo ürünlerinde hortum var. Daha sonra pompa var. Sabunluk var. Katı sabunluk var. 24,50 arkadaşlar ne alırsanız. Borcam kapaklı oval tencere 330 lira. Borcam baton kek kalıbı 160 TL. Aurora oval servis tabak 200 lira. Aurora servis tabağı 31,5 santimlik çok böyle geniş bir tabak 180 TL. Sufle kabı çeşitleri 50 TL. İnce askı seti 70 TL. Patiseri servis tabağı 26 santim 110 TL. Elegant oval servis tabağı 150 TL. Cam ayaklı şekerlik çeşitleri 120 TL. Çift renkli çizgili kase 22,50. 4 bölmeli organizer saklama kutusu 3,5 litrelik 85 TL. Silikon bulaşık matı 60 TL. Mottolu cam kupa 55 TL. Aurora oval servis tabağı 100 lira. Silikon muffin kalıbı çeşitleri burada da farklı şekillerde, renklerde 30 TL. Aurora büyük oval kase 280 lira. Heyfer çay makinesi 1500 TL çeyizlik ürünler arasında. Bu hafta Cuma günü Bim aktüel ürünlerde başladı. 16 Mayıs 2025 Cuma gününe kadar, yani bir hafta boyunca bu indirimli ürünler raflarda geçerliliğini koruyacak. Kumtel Mini Midi Fırın 70 litre 2500 lira. Abdullah Efendi közde sütlü Türk kahvesi makinesi 1400 lira. Heyfer Mega Blender Set 1900 TL. Heyfer saç kurutma makinesi 750 lira. Kumtel mini buzdolabı 5250 TL. Kumtel fondü seti 600 lira. Fakir Atria toz torbasız elektrikli süpürge 3450 TL. Kumtel beyaz cam set üstü ocak 2900 lira. Range seramik plaklı düzleştirici 330 TL. Fakir dikey elektrikli süpürge 1000 TL. 4 kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap. Ortada mikrodalga fırınlar için bölmesi de var. Mutfaklarda genellikle kullanılıyor. 2300 lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 750 TL. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop 2000 TL. Saat ve bileklik set kadınlar için 250 TL. Malum Anneler Günü'nde çok az kaldı. Şimdiden tüm değerli annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Tek kişilik sıvı geçirmez alez 300 lira. Kapitoneli çift kişilik yatak örtüsü 370 TL. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 220 lira. Kapitoneli tek kişilik yatak örtüsü 310 TL.
Banyo paspas seti 240 TL. Tek kişilik pike 260 lira. Nakışlı yüz havlusu 130 TL. Nakışlı el havlusu 80 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez alez 360 lirayken çift kişilik lastikli penye çarşaf 260 lira. Ayak havlusu 140 TL. Çift kişilik pike 300 lira. Çapraz sandalet kadınlar için 300 TL. Pantolon, bu da yine kadınlar için ve böyle rahat kumaştan yazlık diyebiliriz, 200 lira. Pijama takımı kadınlar için büyük beden 320 TL. Kalın tabanlı tek bantlı erkek terliği 125 lira. Sauna terlik kadınlar için 95 lira. Eva sandalet çocuklar için 90 TL. Eva sandalet erkekler için 120 TL. Terlik süsleri var 31,50. Çift tokalı terlik erkekler için 105 lira. Beyaz kraft hediyelik çanta 20 TL. Sineklik çift kanatlı 60 TL. Kalın tabanlı tek bantlı kadın terliği 125 lira. Tek bantlı kadın terliği 105 TL. Eva sandalet çocuklar için 24-29 numara arası 85 lira. Kalın çift tokalı kadın terliği 105 TL. Tek kanat sineklik 52,50. Tek tokalı kadın terliği 105 lira. Sauna terlik erkekler için 95 TL. Tek bantlı kalın erkek terliği 105 lira. Eva sandalet kadınlar için 120 TL. Çift tokalı çocuk terliği 90 lira. Casper Via M40 cep telefonu 6500 lira. Elektronik ürünlerde Senna 50 inçlik QLED Google TV 13.500 lira. Skyjet Rivero 125 cc motosiklet 70.000 TL. Havit Bluetooth kulaküstü kulaklık 700 lira. Blaupunkt kulaklık 600 lira. Oral-B şarjlı elektrikli diş fırçası 1000 TL. Oral-B Cross Action yedek başlık 600 TL. LG 65 inçlik QNED TV 43.000 TL. Havit akıllı saat 700 lira. Polo Smart'ın kablosuz kulaklığı 450 TL. Polo Smart Gaming masaüstü mikrofonu 300 lira. SGS tilki kuyruğu testleri 3800 TL. Senna 55 inçlik Google TV 16.500 lira. Senna 43 inçlik Google TV 8500 lira. Polo Smart parti hoparlörü 1000 TL. Polo Smart nostaljik radyo 800 lira. Melamin kek fanusu spatula seti 250 TL. Polo Smart akım korumalı priz 280 lira.
Lisanslı yazı tahtası 70 TL. Dekoratif mandallar 25 lira. 4x4 arazi aracı 8000 TL. Araba seti çeşitleri üçlü 220 lira. Renkli balonlar 50 TL. Dikenli ışıklı oyuncak toplar 80 TL. Offroad dev oyuncak araba 460 TL. Oyuncak dinozor rampalı tır 400 lira. Arabaya dönüşen robot 180 TL. Oyuncak bulaşık sepeti 145 lira. Oyuncak meyve kasası 160 lirayken lisanslı köpük balon 15 TL. Deniz kızı bebekler 230 lira. Desenli küçük top 70 TL. Oyuncak arabalı feribot 230 lira. 3-6 yaş dikkat kutusu 230. Konuşturan oyuncak 230 lira. Örnekleriyle boyama kitabı 35 TL. Elleri kirletmeyen pastel boya 70 lira. Peluş zürafa 550 TL. Oyuncak dondurma arabası 230. Büyük teker sürtmeli arabalar 90 lira. Kasklı tamir seti 120. Yazar kasa hamburger 480. Tekli oyun hamuru 17,50. Çekçekli market sepeti 180 lira. Meyveli gitar 120 lirayken peluş oyuncak 460. Oyuncak puset 180 lira. Mini at 60 TL. Eğlenceli kurmalı hayvanlar 70 lira. Patlayan patates kutu oyunu 280. Aktivite kitapları 32,50. Anahtarlık 120 lira. Kumandalı yüksek hızlı spor arabayı 13.000 TL. Işıklı paten 670. Oyuncak temizlik tombul set 145 lirada bu. Bayağı bir şey vardı, kusura bakmayın, çok uzun sürdü. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yazanlara teşekkürler. Hoşça kalın.